Alo Zafer. Ne haber yavru Ceylan? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Bomba gibi. Aferin sana. Bak ne diyeceğim, sana söz verdiğim pastayı aldım. Evet. Yalnız sen kerevizli pasta istemiştin değil mi? <laughs> Yok yok, hayır, şaka yapıyorum şaka. Tabii ki. Hadi geliyorum birazdan. Kocaman öpüyorum seni. Hadi bay bay. Derya.
Nasıl ya? Şaka mı yapıyorsun? Odasının tavanına özür mektubu mu yazdın?
Ne yapayım? İnanmıyordu ki. Gerçi o da bir işe yaramadı.
Hiç şaşırmadım. Songül çok onurlu bir kadın. Her ne kadar hala aramızda bir şeyler olduğunu düşünerek yanılıyorsa da onun penceresinden bakınca çok taksız sayılmaz.
Kalkayım mı?
Alo Kıvanç.
Derya. Ne haber, nasılsın?
İyiyim. Meltem'le dışarı çıkmıştık da alışverişe öyle biraz dinlenmek için oturduk, bir kahve içiyoruz.
Meltem'le. Bakıyorum doyamıyorsunuz Meltem'le birbirinize. İş yerinde mesailer, çıkışta gezmeler, tozmalar, kahve içmeler falan.
Ya işte atsan atılmaz, satsan satılmaz Meltem bu.
Ben de Zafer'e pasta almıştım. Eve geçiyordum. İstiyorsan seni de alayım, birlikte geçelim yiyelim diyecektim ama.
Çok iyi olurdu ama biz buradan çıktıktan sonra alışverişe devam edeceğiz. O yüzden başka zaman olsa olur, değil mi?
Anlıyorum, anlıyorum. O zaman ben sizi meşgul etmeyeyim. Kahveniz de soğumasın. Meltem'e selam söylersin. Görüşürüz.
Tabii ki. Bay bay.
Bay bay.
Ben şimdi seninle olduğumu söylesem şimdi o da yanlış anlayacak. O yüzden
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Ama dikkatli ol. Benim düştüğüm hataya düşme. Sırlar iki sevgili arasında sır mı olur lan?
haklısın. Yani ben aslında Neyse. Şimdi senin evliliğini toparlamaya odaklanalım.
Nereye benim evliliğimin toparlanacak bir tarafı yok.
Olur mu canım? Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şu an Songül çok kızgın, çok da haklı. Ama ben onunla konuşacağım. Elimden geleni yapacağım. Ona bilmesi gereken her şeyi söyleyeceğim. Söz veriyorum.
Konuşalım mı?
Tabii ki konuşacağım. Çünkü Songül benim arkadaşım. Onun asla mutsuz olmasını istemiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.